Evlatlarınız için istiğfar, istiğfar edin. Geçmişleriniz için istiğfar edin.
Ulan
Geleceklerinizin için istiğfar edin. Helalından rızık kendinize, ailenize dileyin. Belalarınız varsa afiyet dileyin Allahu Teala ve Tekaddes Hazretleri'nde. Gelmemiş olan belalardan da afiyet dileyin. Ya Rabbi, Amenerrasulü'nü dua niyetinden la yükellifullahu nefsen illa vus'aha leha ma kesebet ve aleyha mektesebet. Rabbena la tuahizna. Oradan aşağısında dua niyetiyle beraber sonuna kadar tekrar edin. Üç defa en az. Rabbena la tuahizna in nesina ev ahtana Rabbena ve la tahmil aleyna isran kema hamaltehu alellezine min kablina. Rabbena ve la tuhammilna ma la taqate lena bih va'fu anna ve gfir lena verhamna ente mevlana fansurna alel kavmil kafirin. Bunu duanıza katın, dua olaraktan bunu söyleyin. Evet. Dolayısıyla bütün hayırlar içerisinde bulunan, içerisinde bulunan bir dua. Ya Rabbi gazabından rahmetine, Ya Rabbi gazabından rahmetine, ukubatından affına sığındım. Senden sana sığınırım Ya Rabbi. Senden sana sığınırım. Onun için bunları diliniz ne kadar dönebiliyorsa, içinizden nasıl gelebiliyorsa samimi bir vaziyette Cenab-ı Hakk'a arz edin. Namazını da ister az kılın, ister çok kılın. Burada nasıl yaparsanız yapın. Ama gönülü Allah'a döndürmek kaydı şartıyla beraber. Ne yaparsanız az da olsa gönül Allahu Teala'ya dönmüş olsun. Gönül Allahu Teala'ya dönmeden sabaha kadar bağırsanız, çağırsanız da ne yaparsanız yapın da pek fazla bir faydası olmaz. Ama kendinizi toparlayın, gönlünüzü Allah'a çevirin. Kimden ne istediğinizin farkında olun. Az da olsa ona kâr olun inşallah. Bir de inşallahurrahman, bir de inşallahurrahman duadan unutmazsınız.